Hikmet Tuğsuz'un Survivor hayatı bitiyor mu? Acil Durum Konseyi. Acun Ilıcalı neler söyledi? Seni programımda istemiyorum. Artık buradan defol. Acun Ilıcalı bu sefer çok ağır konuştu. Peki Hikmet her şeye rağmen Survivor'ı bırakıp dönecek mi? Diskalifiye olacak mı? Acun Ilıcalı'nın bu konuyla ilgili görüşü ne? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Arkadaşım, sence bu kavgada Batuhan mı yoksa Hikmet mi haklı? Düşünceniz nedeniyle birlikte yorumlarda yazmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın üçüncü dokunulmazlık oyunu damgasını vurdu. Hem yaşanan rekabet, İsmail Balaban'ın sakatlığı, parkurun güzelliği derken Batuhan'la Hikmet arasındaki kavga bu tüm güzelliklere gölge düşürdü. Kavga o kadar şiddetliydi ki eğer ki araya Volkan girmeseydi, ayıracağım diye yanlışlıkla dirseği Hikmet'in burnuna değmeseydi şu an çok daha farklı şeyleri konuşuyor olabilirdik. Dikkatli izleyen herkes şunu bilir. Tabii çoğunuz fragman o kadar geç yayınlandı ki izleyemediniz. Zaten bu da ayrı bir muamma. Neden fragman her seferinde altı yedi saat sonra yayınlanıyor? Hele ki önemli bir olay olduktan sonra daha da geç. Bazen yeni bölüm yayınlanmadan birkaç saat önce. Zaten tüm Survivor severler buna bayağı bir tepkili. Ama şuna çok dikkatli bir şekilde bakın lütfen. Fragmanı izlerken Batuhan'la Hikmet kavgasını Volkan ayırmaya çalışıyor. Ve Volkan ayırmaya çalışırken dirseği artık istekli mi isteksiz mi onu bilemeyiz. Hikmet'in burnuna çarpıyor ve Hikmet bu yüzden burnunu tutarak kendini yere doğru bırakıyor. Yani bu müdahale olmasaydı büyük ihtimal Hikmet Batuhan'ı ikiye bölerdi. Çünkü hem yaptığı spor, hem vücut yapısı, hem de kiloya bakarsak her yönden Hikmet'in iki üç katı. Batuhan'ın yaptığını çok tasvip etmiyorum açıkçası. Bir insanın gözüne doğru kum fırlatmakta en az onun kadar bir şiddete meyil ve temas. Zaten bununla ilgili çok sert bir şekilde Acun Ilıcalı tarafından kulağa çekildi. Acun Ilıcalı bu olaylar üzerine konseyde Hikmet'e gerçekten çok ağır konuştu. Fakat tabii ki de her zamanki gibi fragmanda bu durum abartıldı. Acun Ilıcalı eğer şiddete devam edeceksen, insanları bu denli kışkırtmaya devam edeceksen seninle devam edemeyiz dedi. Fakat tabii ki de fragmanda sadece seninle devam edemeyiz, seni istemiyoruz kısımları yayınlandı. Fakat tabii ki de Hikmet yaptıkları için özür dileyecek ve Survivor'da devam etmek isteyecektir.
Çünkü Hikmet gerçekten burayı çok seviyor. Ve bu sezona katılıp katılmaması büyük bir muammayken bildiğimiz gibi Adem'in öne ayak olması sonucunda Survivor'a seçilmiş. Bunu da ortaya çıkaran kişi Pınar'dır. Hikmet'le olan kavgalarında Adem olmasaydı burada bile değildin. Adam yalvar yakar buraya geldin demişti. Adem de bıyık altından bu duruma dökülmüştü. Yani uzun lafın kısası Hikmet özür dileyecek ve her türlü Survivor'a devam edecek. Arkadaşım, sence bu kavgada kim haklı ve Hikmet'in devam etmesi doğru mu? Yoksa haksızlık mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.